Rize'de sarhoş bir vatandaşın dokuz katlı binanın çatı katında çıkardığı yangın korkulu dakikaların yaşanmasına neden oldu. Yangının fark edilmesiyle beraber mahalleli de sokağa döküldü. Gece saatlerinde İslampaşa Mahallesi İskender Sokak Yetkin Apartmanı A blok çatı katında alkol alan altmış yaşlarındaki bir vatandaş ısınmak için çatı katında bulunan odun ve kömürlerden ateş yakmak istedi. Alkolün de etkisiyle yaktığı ateşe hakim olamayan kişi yangın çıkmasına neden oldu. Yangına fark eden mahalleli itfaiyeye haber verdi. İtfaiye ekipleri olay yerine intikal ederek binanın doğalgazlı oluşundan dolayı ana giriş doğalgaz vanasını kapatarak yangına müdahale etti. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle bir buçuk saate yakın bir sürede söndürülen yangında maddi hasar meydana geldi.